Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ankara ikinci altılısında altılının ilk ayağında bu yarışa çullu galoplarla hazırlanan dört numaralı Şamardal yavrusu, dört numaralı Secret Agent'ı arkadaşlar starttan doğru çıktığı takdirde bu gruba satır atlattırmasını bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ilk ayağında bütün gemileri yakıp dört numaralı Secret Agent'a gidiyoruz. Altılının ikinci üç at buranın basmanesi, beş numaralı Tatlı Üçer, yedi numaralı Saydam Ateş ve sekiz numaralı Yaban Arısı yazıp altılının ikinci yanı sıralayacağız. Altılının üçüncü bir iki dört beş altı sekiz, altılının üçüncü bir iki dört beş altı sekiz, altılının dördüncü anda altı numaralı Sinesip'ten bir beyaz bayrak ayna yarışı, gövde gösterisi, resmi geçit, ne derseniz deyin altı numaralı Sinesip'se ilk işaretleyeceğimiz olacak. Rakip doğrultusunda onun hiçbir hatasını affetmeyecek olan, sonlarda deli deli gelebilecek olan yedi numaralı Sesil Hanım yazacağız. <clears throat> Altılının beşinci bir numaralı North Queen, iki numaralı Köstenceli ve yedi numaralı Victor Volus arasındaki zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının son yanında altılının ilk ayaktaki dört numaralı Secret Agent'a konuştuklarım aynı şekilde altılının son ayağında beş numaralı Upper Cross içinde geçerli diyorum. Bu yarışı çullu çullu geliyor. Acı acı geliyor. Deli deli geliyor. Gökhan Kocakaya idaresinde altılının son ayağında beş numaralı Upper Cross'tu. Kralı kralı geçemez diyorum. Nalkapon T V'den herkese bol şans.